Altı Nokta Körler Derneği Bingöl Şubesi olarak kentimizde yaşanan engelli sorunları ile ilgili kent raporumuzu oluşturduk. Bu bağlamda siyasi partilerimizi ziyaret ediyoruz. Bugün de siyasi partilerimizden HÜDA-PAR'la bir görüşme sağladık. Bu nazik kabullerinden dolayı Sayın Genel Başkan Yardımcısına ve il başkanımız olmak üzere tüm parti yönetimine teşekkür ediyoruz. Amacımız ildeki engelli sorunlarını çözüm önerileriyle beraber tüm siyasi partilere ve sivil toplum örgütleri olmak üzere kamu kurumlarıyla paylaşarak ilimizde ötelenen veya çalışma periyodu zamanla ertelenen sorunları hızlandırmak adına nazik kabullerinden ötürü parti yönetimine teşekkür ederken kent raporunu da kendilerine sunmak istiyoruz. Buradan da yetkililere yaşanan sorunlarla ilgili komisyonların kurulmasını talep ediyoruz. Kent raporları elbette ki kişilerin şahsi görüşleri alınarak yapılan haberler değildir. Biz de bununla ilgili bir komisyon kurduk. Komisyonumuza arkadaşların çeşitli taleplerini, sorunlarını ele aldık. Derleyip toplayıp güzel bir rapor oluşturduk. Eğer raporumuz istenilen neticede vuku bulursa ilimizdeki tüm insanlar için kazanımdır. Sayın Genel Başkanım, sizlere de ve Sayın İl Başkanıma da takdim ediyorum kent raporumuzu. İnşallah desteklerinizle bereketli olur, hayırlı olur. Allah razı olsun. Çok sağ olun.
İnşallah. İnşallah biz de bu sivil toplum kuruluşumuzun nazik ziyaretinden dolayı memnuniyet duyduk. Bu sorunlarını kamu nezdinde dile getireceğiz, yetkililere sunacağız. Üzerimize düşen görev ve sorumluluklarımızı inşallah yapmaya çalışacağız. İl teşkilatımızla beraber inşallah bu kardeşlerimizin bir an önce sosyal, kültürel bir takım sorunları var. Bu sorunların halli için gerekli girişimlerde bulunulacak, gerekli ilgilerle istişareler yapılacak ve bir an önce bu sorunların halli için hep beraber birlikte inisiyatif almaya çalışacağız inşallah Teala. Toplumumuzda engelli kardeşlerimizin bir hakikat, gerçek olduğunu unutmamamız lazım. Her birimizin gelecekte birer engelli adayı olduğumuzu unutmamamız gerekir. Bütün sorunları dilediği zaman, istediği saatte rahatlıkla iletebilmeli. Kapılar onlara kapanmamalı diye ümit ediyoruz inşallah. Bu sorunların kısa sürede kamu nezdinde, kamu vicdanında makes bulacağını ümit ediyoruz inşallah Teala. İnşallah dediğim gibi biz de bu raporu bir inceleyelim. Gerekli girişimlerde bulunacağız teşkilat olarak, il teşkilatımız olarak. Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Bizlere teşekkür İnşallah. İnşallah hayra vesile olur, hayırlı olur.
İnşallah.